Biliyorum şaşırdın. Benim için de kolay olmadı. Lale'nin başına gelenler hepimizi çok korkuttu. En çok da kızım etkilendi. Kendini güvende hissetmesi gerekiyor. Onlar için bir aile kurmam gerekiyor. İki çocuğum için de. Bunu sadece onlar için yapıyorum, anlıyorsun değil mi?
Bana bir açıklama yapmana gerek yok ki. Sen öyle uygun görüyorsan doğrudur.
Umarım öyledir. Başka çarem kalmadı çünkü. Sen ne söyleyecektin bana?
Ben yukarıdan geldiğini gördüm. Bir sorun çıkmasın diye aşağı inip bakmak istedim.
Ha. Anladım. Peki başka söylemek istediğin bir şey yok mu?
Mutluluklar dilerim. İnşallah çok mutlu olursun.
Peki Toprak. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Hoşça kal.
Ölürsem yalnızlıktan ve senin kötü kalbinden, fikrimin dikenlerinden batıyorsun hala derinden.
Hoşça kal.
Acıyor, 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 her yolu denedim bitmiyor. Kalbimin ortasına bıraktın aşkını, batıyor. Acıyor, acıyor, Her yolu denedim bitmiyor. Kalbimin ortasına bıraktığın aşkını batıyor. Sakın gelme istemem. Çok korkuyorum senden. Bu muammalı halden. Çek çıkar elini kalbimden. Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim bitmiyor. Kalbimin ortasına bıraktığın aşkını batıyor. Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim bitmiyor. Kalbimin ortasına bıraktığın aşkını batıyor. Bin türlü ihtimali düşünüyorum. Aklına gelmiyor muyum? Bilemiyorum.
Toprak. Toprak ne oldu?
Acıyor, acıyor, acıyor.
Bir şey mi oldu? Bebeğe bir şey oldu.
Her yolu denedim bitmiyor.
Sancın mı var? Ne oldu? Neyin var?
Kalbimin ortasına bıraktığın aşkını batıyor.
Gel yavrum kalk hadi. Kalk bir gayret et. Bir gayret et. Hadi Toprak hadi. Kalk kızım hadi. Ulan ne oldu da bu haldesin sen?
Acıyor, acıyor, acıyor.
Mehmet, Ahmet yetişin. Kalk hadi.
Hayırdır Nermin abla?
Soru sormayı bırak da çabuk kolonya getir.
Ne oldu ya?
Oğlum bir şey sormayı bırak kolonya yetiştir.
Medet? Medet ne oldu aslanım?
Toprak abla bayılmış.
Nerede, evde mi?
Açmıyor işte. Açmıyor işte. Gördün mü? Açmıyor işte. Kesin her şey bitti. Dur ya, bu işi neden yaptım ben ya? Ne kadar aptalım.
Ne oldu söylesene yavrum ya. Siz ne konuştunuz Çınar'la da bu hale geldin sen?
Bitti abla, bitti her şey.
Nasıl bitti?
Yeşim'le Çınar evleniyorlarmış.
Deme ya.
Buraya bunu söylemek için mi gelmiş?
Tamam ne hali varsa görsün de... Yavrum senin canına yazık, bebeğine yazık be.
Toprak, bak inat etme de alayım seni bir doktora götüreyim ha.
İstemiyorum, iyiyim ben.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Yeşim Hanım, koy benimkini oraya. Git kapıya bakacağım. Hoş geldiniz Çınar Bey. Çınar hoş geldin.
Aşağı gelir misin? Seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Tabii. Buyurun Çınar Bey, bir şey mi istediniz efendim?
Yok sağ ol, bir şey istemedim.
Şermin, bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Tabii efendim.
Geç otur şöyle.
Çay ister misin?
Yok sağ ol. Toprağın yanından geliyorum. Evlendiğimizi gazetelerden öğrensin istemedim.
Ne dedi peki?
Mutluluklar diledi.
Bak Yeşim, en başından konuştuk. Biz bu evliliği çocuklarımız için yapıyoruz. Annenin bunu yılın düğünü gibi lanse etmesine çok sinirlendim. Ya bizim hakkımızda nasıl konuşur? Ya bir şey söyleyip kalbini kırmak istemiyorum ama bu gazete olayı acayip canımı sıktı benim.
Haklısın Çınar, ben özür dilerim. Yani ben de görünce çok rahatsız oldum. Ama duramamış işte yani Zümrüt Taşkıran.
Zümrüt Taşkıran'sa kendi hayatıyla ilgili konuşsun, bizi karıştırmasın. Yani öyle ya da böyle toprağın haberi olacaktı zaten. Ama böyle nispet yapar gibi olmasına gerek yoktu. O yüzden ben de gidip kendim söylemek istedim.
Haklısın yani ben de görünce aynı şeyi hissettim. Her ne kadar kötü şeyler yaşamış olsak da ben de üzülmesini istemem.
Neyse işte olan oldu.
Gidiyor musun?
Çocukların yanına çıkacağım. Biraz onlarla oynayayım.
Odalarındalar zaten.
Daha iyisin değil mi? Ah be yavrum be. Neden sustun? Neden söylemedin bebeği Çınar'a?
Söyleyecektim de o öyle söyleyince söyleyemedim.
Ya zaten konuşmaya karar verene kadar onca sıkıntı çektin. Durmasaydın ya devam etseydin.
Ne fark eder? O zaten vermiş kararını çoktan.
Ha çok kararlı olduğu için mi gelmiş buraya? Ya bir düşün. Adam güle oynaya evleniyor olsaydı seni düşünür müydü hiç? Zaten kendi demiş, mecbur kaldım çocuklar için evleniyorum demiş. Onlar çocuk, senin karnındaki Çınar'ın canı kanı değil mi? Bilseydi bebeği kal deseydin anında vazgeçerdi o kadınla evlenmekten ya. Senin ağzının içine bakmasından belli. Engel olmanı istemiş, yapma demeni beklemiş. Yoksa neden illa bana söyleyecek bir şeyin var mı desin ki?
Yapamazdım abla.
Ay neden bu inat, ben bunu anlamıyorum ki.
Çünkü onlar artık bir aile oldu. Ben de aralarına giremem. Daha önce de yapmadım, şimdi de yapamam. Hem Çınar Yeşim'e bir şey hissetmiyorsa niye kalkıp evlensin? O buraya sadece vicdanını rahatlatmak için geldi. Söyleyeceklerini söyledi, duymak istediğini duydu.
Çınar, uyudular mı?
Oğlan uyudu. Lale de iyi, keyif yerinde.
Özlüyorlar seni, bayağı uyumak istememişlerdir.
Sözde formalite evliliği yapacaktık. Yani iş hangi ara bu raddeye geldi inanamıyorum.
Ben özür dilerim. Yani bana bir tercihte bulunmam gerektiğini söyledikleri için ben öyle bir göz atıyordum. Kahve söylemiştim, içer misin sen de?
Yok istemiyorum. Çıkacağım zaten.
Sağ ol şekerim. Çınar diyorum ki biz hemen şimdi gidip bir yerlerde kıyalım bu nikahı. Hiç düğün falan uğraşmayalım. Çünkü seni böyle görmek beni çok mutsuz ediyor. Üzülmeni istemiyorum.
Sağ ol Yeşim. Çok anlayışlısın. Ama bu nikah sadece benim değil. Sen çok istiyorsun bu düğünü. O zaman olacak.
Sen de o zaman sıkma canını artık.
Tamam. Elimden geleni yapacağım. Neyse hadi ben çıkayım. Sen de hazırlıklara devam et. Sonra konuşuruz. Bir şeye ihtiyacın olursa ararsın beni.
Toprak gelsene. Bezelye ayıklıyorum, sever misin?
Toprak, değilsin değil mi?
İyi değilim.
Hayırdır?
Bebeğim hiç kımıldamıyor.
Emin misin? Hiç mi?
Hiç.
Niye böyle şey yaptınız ki? Kötü bir şey mi bu?
Bir dakika dur ya. Sabah nasıldı?
Yani sabah iyiydi. Hatta ben onun tekmelemesiyle uyandım. Ama sonra hiç hareket etmedi. Konuştum, şarkı söyledim, tatlı yedim, her şeyi denedim ama hiç hareket yok.
Bunu iyi söylemedim Toprak ya.
Ne yapacağımı bilemedim.
Ne yapalım? Beklemeyelim o zaman. Hemen doktora gidelim.
Hadi hadi gidelim gidin, içimiz rahat etsin.
Bir dakika, bebeğe bir şey mi oldu?
Bilmiyoruz kızım. İnşallah iyidir. Ahmet çıkar çıkmaz arayın ha.
Tamam abla, merak etme. Ben arabayı çıkartayım.
Haber veririz.
Tamam. Tamam canım, tamam.
Hoş geldiniz. Şikayetiniz nedir?
Bebeğim kımıldamıyor.
Ne zamandır?
Sabah kımıldıyordu, hiçbir şey yoktu ama birkaç saattir hiç kımıldamadı, hareket etmiyor.
Kaç aylık hamilesiniz?
6 aylık hamileyim.
Buyurun sizi bir muayene edeyim.
Ben alayım mı onu?
İlk bebeğiniz mi?
Hayır değil.
Ben dışarıda bekleyeyim.
Eşinizin yanında kalabilirsiniz. Hem bebeğinizi görmüş olursunuz.
Yok böyle daha.
Buyurun. Karnınızı açabilirsiniz.
Merhaba.
Uyku tutmadı mı? İçer misin?
Olur.
Buz ister misin?
İstemem. Uykusuzluğun sebebi nikah heyecanı değil herhalde. Huzursuzsun. Bu evlilik kararının doğru olup olmadığını düşünüyorsun belki de.
Aslında evet ama düşündüğüm sadece o da değil. Bugün toprağı görmeye gittim. Bu gazetede çıkan saçma sapan haberi görüp üzülsün istemedim.
Ne dedi?
Hiç. Mutluluklar diledi. Sanki başka bir şey daha söyleyecekti ama... bilmiyorum işte.
Belki de sen öyle istedin. Seni durdurmasını bekledin. Ne dersin? Çınar, bence sen toprağı deliler gibi seviyorsun.
Bu neyi değiştirecek ki? Ben toprağı seviyorum. O beni istemiyor. Ben de hayatıma devam edecek yeni bir karar aldım işte. Neyse iyi geceler.
Soylu insanlar başkalarının evindeki eşyaları kırıp dökmezler, değil mi?
Düşündüğün şeye bak sen Ya. Sen dua et de İngiltere'de bizi dövüp kemiklerimizi kırmasınlar. Daha önceki uğursuzluklar aklıma geldikçe o dövüldüklerimizi, o şanssızlıklarımızı hiç unutamıyorum.
Gözün aydın. Oğlanın keyfi yerindeymiş ha.
Ay vallahi abla, Allah'a şükür. İnan doktor iyi diyene kadar aklım çıktı benim de.
Oh. Allah sen arayana kadar içim içimi yedi ha. Ne dedi doktor?
İngiliz holiganlarıdır dedim gelenler.
İyiymiş. Onun bir sorunu yokmuş da ben biraz yorulmuşum, üzülmüşüm.
Ha. İyi hadi sen dinlen o zaman. Bir şey olursa seslen, ben ayaktayım.
Tamam. Ne olur kusura bakmayın, hepinizi boş yere telaşlandırdım.
Toprak, başlama yine Allah'ını seversen.
İyi geceler.
İyi geceler tatlım.
İyi geceler Toprak. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi kuzum sen de bakalım yatağa. Hadi. Hadi. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler dayıcığım. Abla, söylemiyor ama doktor diyor ki aşırı stres ve üzüntü yüzünden olur.
Söylemesine gerek var mı belli.
Hayır doktor strese girmeyeceksin, üzülmeyeceksin diyor. Şunun haline bak.
Sabahtan beri helak etti kendini. Can mı dayanır buna ya? Allah'tan bebek iyi.
Ya kız can çekişiyor burada. Adamın umurunda değil ya. Geliyor bir de müjde verir gibi ben evleniyorum diyor. Hayır sen de bir tuhafsın ama ha. Kıza diyorsun ki Çınar seni çok seviyor, Çınar seni çok seviyor. Buna ne gaz veriyorsun ki?
Ahmet sadece Çınar sevmiyor ki, Toprak da deli gibi seviyor. Günlerce pencerenin önünden ayrılmadı be Çınar gelecek diye. Bunlar göz göre göre yazık ediyorlar kendilerine ya.
Valla benim aklım ermez sizin işlerinize abla. Hayır madem kızı seviyor, kapıya gelmeye bahane arıyor, o zaman sahip çıkacak. Gidip başkasıyla nikahlanmak ne?
Ay ben ne diyeyim Ahmet ya. Gönül işlerine akıl erer mi? Ermez. Bitti deyince bitmiyor yani.
Hayır bir de bana kızarsın gönlünü kapattın diye. Al işte kapatmayanın halini gör. Sevdaya düşenin acıdan, kahırdan başka bir şey bildiği var mı? En iyisi hiç bulaşmamak bu işlere işte. Ben bir kadeh bir şey içeceğim. İster misin koyayım sana da?
Bak.
Çınar.
Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.